Bir dakika, bir dakika beyler! Vatandaşlar, abiler, ihtisası hürmet edelim. Önce vukuat mahallinde bir keşif yapalım, değil mi ya?
Tamam abi.
Tamam abi.
Hadi gidelim.
Uğurlar olsun Mualla abla.
Burası arka kapı. Asıl ev şu.
Ne haber?
Muazzam ev. Adam kessen kimsenin ruhu duymaz.
Yalnız başına oturuyormuş Cadalos.
En az 5000 altın var evde. Çok büyük de nakit para var.
Nasıl bulacaksınız? Saklamıştır.
Biz insanı konuşturmasını biliriz.
Biraz tehlikeli.
Orasını bize bırak. Bir kişi lazım yalnız, evin içini bilecek. Onu da sen buldum diyorsun.
Tamam. İçeride oturuyor. Fakir bir tombalacının oğlu. Gözü yükseklerde. Arkadaşları da hep klas aile çocukları. Demin baktım masada tek oturuyor. Dans etmekten bile utanıyor, paçları yırtık diye. Gençlerin içinde bir kız var, vurgun ona. O peşinden sürüklüyor nereye giderlerse. Yoksa haddine buralara gel serserinin. Bir kapiseye dünyayı satar.
Tabii, içeride korkarsa hepimizi yıkar sonra.
Ya korkma, ben ayarlarım onu. 2 sene Mualla'nın bodrumunda kiracı oturmuştu. Evin içini avcı biliyor. Karı altını nereye sakladıysa bir dakikada gösterir bize.
Hangisi?
Şu gri süeterli kızla dans eden çocuk.
Sen güvendikten sonra kabul.
Siz uzaklaşın biraz. Ben konuşurum kendisiyle.
Tamam.
Sen bizimkini sormuyorsun.
Ha kimi?
Benimkini. Hani parkta.
Ha ha ha.
Oho, işler görme. <laughs> Bana börek getirdi.
Hay. Vay be.
Ben üzüntülüydüm ya.
He.
Oturdu beni teselli etti.
He.
Saatlerce.
Ha.
Hani benimle ağladı desem yeri.
He.
İnsan dedi arkadaş, rütbeyle adam olmaz dedi.
He.
Ve de siz dedi, yani sen dedi bana.
Ha, samimi samimi sen diyor.
He. <laughs> Dünyanın en tatlı adamısın dedi.
<laughs> He.
Kız bayılıyor bana, ölüyor.
He.
Şöyle bir bakışı var, bak bak.
Nasıl bakıyor, nasıl bakıyor?
<laughs> Hani şeytan diyor, etraftan gören olmasa Allah!
<laughs> Hop hop.
Hayırdır inşallah.
Bir film seyretmiş de seninki. Türkan Şoray oğlunu öpüyormuş, onu anlatıyor.
Ha. Ha? Ha, aa, oldu mu bu?
Hayda, elektrikler kesildi. Bu da yeni moda çıktı ha. Usta, yak bakalım şu bizim 500'lüğü. Bazen uzun sürer, bazen 3 saatte gelir.
Ah Danyal Bey oğlum! Bir de ben dünya gözüyle şöyle gelinimi öpebilsem.
Biz de onu konuşuyorduk teyze.
Ha?
Ah, ne vuruyorsun lan? Ah!
Söyle Allah aşkına, bir şeyler var mı?
<laughs> Oğlun aşık teyze, aşık. Kız da buna bayılıyormuş.
Ha.
<laughs> Neredeyse sokak ortasında öpecekmiş geçen gün.
Ah!
He. Tam onu anlatıyordu. <laughs> Ha, elektrikler geldi ha. Eyvallah. Bu sefer gideceğim, isteyeceğim kızı ha. Ne? Ne? Ne be? Ne lan? İşitmiyorum. Sana bir hal oldu elektrikler kesilince. He?
İlahi oğlum, küçükken de böyleydi bu sersem. Utanınca sesi kısılır, konuşamaz.
<laughs> Konuş konuş. Komiser babaya ne oldu?
Komiser!
Ha, beraber gidip isteyelim ha. Olur olur. <laughs> Olur. Ulan bir yudum su iç de kendine gel be. <laughs> Aptal aşık. <laughs> Hadi gidelim hadi.
Kız artık öyle dedikten sonra polis olmayı beklemem arkadaş, değil mi? Değil mi lan, sana soruyorum be?
Tabii tabii.
Ha? Yarın ağzını arayacağım son defa, sonra gider istersiniz, tamam mı?
Ha.
Ha? Tamam.
Tabii tabii.
Geliyorlar, hadi çabuk ol.